Sunay Aydın'la Maksat Muhabbet ekibi olarak Gelsenkirchen'de Şeref Bey'in konuğu oluyoruz. Bizi her zaman sıcak karşılayan ve güven veren Şeref Bey, Perfect G M B H çatısı altında yepyeni ürünleriyle bizleri karşılıyor.
Efendim merhabalar.
Merhabalar Sunay Bey, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim Sunay Bey, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Maşallahınız var. Durdurak bilmiyorsunuz.
Durmak yok Sunay Bey, yola devam.
Öncelikle Sleepy nasıl gidiyor?
Sleepy çok şükür iyi gidiyor. Sleepy, peşinden Dalin, peşinden şimdi Perfect firmamızın ismi olan markamız geliyor.
Özellikle onunla ilgili sizleri ziyaret etme gereği duymuş oldum. Üç tane ayrı ayrı ürün çıkarttınız. Özellikle bu pembe olan benim dikkatimi çekti.
Bu pembe olan Sunay Bey cam temizleyici spreyimiz. Bu genel temizleyici evler için her tarafta kullanabilirsiniz. Bu da antibakteriyel banyo, tuvalet, mutfak, hijyen lazım olduğu yerlerde kullanılabilir.
Peki marketlerimize satışlara başladı mı?
Marketlere sevkiyatımız başladı. İki aydır yapıyoruz sevkiyatları şu anda.
Türk marketlerimizde satışlarımız başladı ama ben bu arada Alman marketlerinde de sizleri görmeye başladım.
Tabii ki şu anda bu Perfect markalarımızın da ön siparişlerimiz var. Onları da sevk edeceğiz en yakın zamanda Perfect olarak.
Bizi takip etmekten vazgeçmeyin. Yeniliklerimiz bitmiyor. Gönüllerde tat kurmaya ve hijyende bir numara olmaya devam ediyoruz diyor.
Üç tane ürünle piyasaya girdik. Genel temizlik, cam ve tuvalet banyoları için üç tane ürünümüz var. Ve Türk marketlerinde, Alman marketlerinde de raflarda, reyonlarda yerini almış oldu. Satışlar da çok güzel gidiyor. Bunun akabinde ne gibi ürünlerimiz gelecek?
Onlar sürpriz Sunay Bey. Bizi takip etmeye devam edin. Onlar sürpriz. Zamanı geldikçe tek tek hep böyle bir reklam filmi çekip açıklayacağız onları. Yumuşatıcılar gelecek ve ütü kolaylaştırıcı, düzleştirici spreylerimiz gelecek. Onlardan sonra daha çeşitlerimiz var planlarımızda.
Peki çok teşekkür ediyorum. Avrupa'nın her tarafındayız.
Avrupa'nın her tarafındayız. Avrupa'nın otuz sekiz ülkesindeyiz. Dalin olarak, Sleepy olarak dört ülkesindeyiz ve Perfect olarak hiçbir sınırımız yok. Dünyanın her yerindeyiz.
Evet sevgili izleyenler. Gerçekten bu üç tane ürünümüz de çok güzel ürün. Her eve lazım diyoruz ve bütün marketlerimize de reyonlarında yerini almış oldu. Fiyatlar da gayet uygun. Yani bir Türk markası Avrupa'da bizler de aldık, bizler de denedik. Bir numara diyoruz. Muhabbetimiz tüm hızıyla devam ediyor.